Bir gelişme var mı?
Henüz uyanmadı.
Uyanacak elbet. Açacak gözlerini. Güçlüdür dayı.
İnşallah. İnşallah.
Öyle hiçbir şey yapmadan beklemek benim çok canımı sıkıyor.
Aga ne yapacağız beklemekten başka?
Ne bileyim bu mevzuyla alakalı şu şerefsizlerin mekanını bassak, birkaçını alsak biraz belki rahat ederim.
Fatih.
Kaymakam Bey geldi.
Elif'ten bir haber var mı?
Ameliyatı olduğu halde gelmemiş, haber de vermemiş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi yok, hiçbir haber yok ya. Eve baktım, millete sordum, yok.
Otto'dan da haber yok.
Kaymakamım. Bu Otto iti Elif'i bir yerde tutuyor olmasın?
Sakin ol. Korkma, sana bir şey yapmayacağız. Sadece birkaç saatliğine doktor için dublörlük yapacaksın, o kadar. Tamam mı?
Ahmet abi, ekiplere haber ver, aramalara başlasınlar.
Olur. Elif'in cep telefonundan sinyal almaya çalışsınlar.
Dur abi, dur, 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 dur. Mesaj geldi, dur. Fatih yardım et, kurtar beni.
Kaymakamım. Bir terslik mi var?
Elif'in başı dertte, kaçırmışlar galiba. Ahmet abi yerini tespit etmemiz lazım.
Tamam. Haber vereceğim ben size.
Sen bir sen ablanın yanında dur, tamam mı?
Tamam, bir şey olursa haber veririm. Tamam. Hadi kolay gelsin.
Haso, siz arka tarafa geçin. Siz de yolu tutun.
Gözünüzü dört açın. Bütün çıkışları tutacaksınız. Kimin tarafından çıkış olursa o kendini öldü bilsin. Birini bile saklamayacaksınız. Birini! Hadi! Nasıl geberecek hepsi. Sinan çıktı.
Kaymakam haberi almıştır.
Gelmesi yakındır. Gemi azıya alıp koşacaktır buraya.
Gelsin bakalım eceline.
Dinlemedeyim gözcü.
Ne yaptınız? Hazır mısınız?
Hazırız. Yerimizi aldık. Kaymakam itini bekleyik.
Hey! Bu sefer elinizden kaçmasın. İşini bitirin.
Kaçmayacağım. Sadece onu değil, bütün adamlarını geberteceğim. Hepsini gömeceğim buraya.
İşiniz bitince fazla oyalanmayın. Hemen dönün.
Ben burada kalacağım. Saver almadan dönmem.
Saber'le ilgili hazırlıklarımız daha tamamlanmadı.
Elini çabuk tutasın o zaman. Ben burada bekleyeceğim.
Tamam bekle. Haber veririm.
Başkanım, Elif'in sinyaline ulaştık. Bölgedeki eski fabrikadan geliyor.
Destek istediniz mi?
Hayır. Kalabalık geldiğimizi görürlerse Elif'e zarar verebilirler.
Tabii Elif gerçekten orada tutuluyorsa. Size tuzak kurulmuş olabilir.
İhtimal dahilinde. Ama ben bu riski göze alıyorum başkanım.
Peki, dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Siz efendim.
Nerede kaldı bunlar?
Berfin, az gel hele.
Ne oldu? Ne oldu de hele?
Az evvel bilgi gelmiştir.
Ne bilgisi?
Kardeşin Dicle yaşıyor.
Ne?
Nasıl oldu? Öldü dediler. Yangında hepsi öldü dediler.
Yangından bir tek Dicle sağ kurtulmuştur. İlçede görmüşler.
Nerede peki?
Bilmiyoruz. Ben de hemen sana haber vereyim dedim. İlçeye git. Kardeşini al, dağa çık.
Kaymakam.
Ben buradayım tamam. Zaten kaymakamla yarım kalan bir hesabım var. Hem onu kapatacağım, hem intikamını alacağım.
Olmaz. Kaymakamı ellerimle geberteceğim. Önce onu halledeceğim, sonra gidip kardeş.
Heval, ben burada işleri halledeceğim. Kardeşini Tece'nin elinden bırakacaksın. Devlet onu alır götürür Berfin. Bir daha da izini bulamazsın. Gel haydi Berfin. Bugün hem intikamını alacaksın, hem de kardeşini kurtaracaksın. De git hadi.
Berfin Heval geliyorlar. Berfin Heval geliyorlar. Berfin Heval duyuyor musun? Kaymakamla adamlar geliyor.
Herkes yerini alsın. Ailemin kanı yerde kalmayacak. Kaymakam içini kendi ellerimle geberteceğim. Ailemin kanı yerdeyken kardeşimin gözlerine bakamam. Herkes beni iyi dinlesin. Fabrikaya girene kadar ben emir vermeden kimse tetiğe basmayacak. Duydunuz mu? Ben emir vermeden kimse tetiğe basmayacak. İyice içeri sokulsun. Kanı kısılsın, öyle geberteceğiz. Anlaşıldı mı?